Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size biber dolması yapacağım. Ee, ön hazırlığımı yaptım. Biberlerimi yıkadım. Çok fazla zaman harcamamak için. Ellerimi de yıkadım. Önlüğümü de taktım gördüğünüz gibi. İsterseniz size malzemeleri tanıtayım. Burada tabii ki biberlerimiz var. Dolmalık biberlerimiz. Pirincimiz, pirincimizi de yıkadım. Ee, salçamız ve domates sosumuz. Bunları önceden hazırlamıştık. Ee, baharatlarımız için nane ve toz biber. Ee, nar ekşisi de koyuyoruz biz. Denemenizi tavsiye ederim. Soğanlarımı da gördüğünüz gibi karamelize ettim. Ee, şimdi dolmalık biberlerimin içini boşaltacağım. Bir tane beraber yapalım isterseniz. Bu şekilde başını kesiyorum. Başını kestikten sonra gördüğünüz gibi birleşim yerlerinden şu şekilde ayırıyorum çekirdeklerini. Sonrasında bir çay kaşığı yardımıyla içindeki çekirdekleri boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi bütün biberlerime ben bu işlemi uygulayacağım. Sonra ee, iç harcımızı hazırlayacağız. Biberlerimizi hazırladım. Şimdi ee, soğanlarımızı da karamelize etmiştik. Pirincimizi döküyoruz içine. Şu şekilde. Hop. Tamam. Ee, domates sosumuzdan da ekleyeceğim hemen. Şu şekilde. Yeter. Ee, hemen salçamızdan da ekliyorum. Hop. Şöyle bir kaşık ekliyorum ve karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi içimiz hazır. Şimdi dolmalık biberlerimizin içini harcımızla doldurmaya geçiyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi hepsini doldurmayacağım. Tıka basa doldurmayacağım iyi pişmesi için. Ama üçte ikisini dolduracağım. Üstlerini de kapatacağız en son. Şu şekilde doldursak yeter. Bunları hemen şu şekilde dizeceğim. Ee, biz iç harcımızı çiğden kullanmıyoruz. Birazcık pişiriyoruz. Ama çiğ yapanlar da varmış galiba. Bu şekilde dolduruyorum gene. Ve koyuyorum. Ben böyle biberlerimi dolduracağım. Sonra da pişirmeye vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi dolmalık biberlerimizi doldurduk. Şimdi de onların üzerine salçalı sos hazırlayacağız. Bu şekilde ben buraya salçamı aldım. Ee, üstüne birazcık zeytinyağı ekliyorum. Birazcık da su ekleyeceğim şimdi. Hop.
Evet. Ee, şimdi hemen karıştırıyorum. Bunu e, dolmalık biberlerimizin üstüne dökeceğiz. Evet, sosumu hazırladım şimdi. Dolmalık biberlerimin üstüne dökeceğim. Şu şekilde. Salçalı sos döküyoruz bu şekilde üstlerine. Evet. Hatta birazcık da zeytinyağı gezdiriyoruz. Şöyle güzelce gezdirdim. Ve artık pişmeye hazırlar. Kapağını kapatıyorum. Ve pişmeye bırakıyorum. Evet, şimdi yemeğimiz pişti. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi ve ben de bu şekilde sizin için bir sunum hazırladım. Afiyet olsun.